Seslerde sıkıntı olduğu için bir daha girdim videoya. Amacım az önce dediğim gibi Akshan ile takımı ölümsüz hale getirmek derken bu kötü oldu. Tamam, kalkanımızı aldık. Şu anda Olaf bana gelse harika bir şey yapmış olur. Şuradan ilk item ilah sindiren miydi bunun ismi? Yok, mahvolmuş kralın kılıcını bir alalım. Şuradan biraz minyon da çekelim.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Adam 4 oldu. Büyük sıkıntı. Bir E tuttursa beni direkt kesebilir. Bu yüzden biraz safe kalma durumundayız derken rakip de bendeymiş.
Alt kule saldırı altında.
Lee gelirse beni keserler. Şunu bir alayım. 5 olduktan sonra diğer koridorlara gidebilirim. Stray falan kullandım. Burada mı? Ah be. Lee de geldi.
Takımından biri katledildi.
Güzel. Kuleden hasar yedi güzelce.
Rakip katledildi.
Bu güzel oldu. Şu anlık altından kalkamayacağımız bir şey değil. Şuradan bir görüş alacağım. Güzel. E'yi çok iyi atamıyor. Şunu bir kere daha vursam harika olabilirmiş. Hızlıca çıkacağım. Lee de geliyor çünkü 5 olursam bu arada oynarım buraya.
Bir rakibi katlettin.
Of, süper oynadık orada. Mantıklı bir şey yaptım. Görünmez oldum. Direkt kesmeye oynadık. Lee hala bende olabilir. Bu yüzden bir yandan direkt E'ye atıp çıkarım. Kule altı denerse büyük risk almış olur. Hızlıca şurada base'imi atacağım. Tahminimce Lee buralarda değildir.
Rakip katledildi.
Aslında ilk item şunu alabilirim. Biraz daha kırılganlığımızı azaltsın.
Rakip katledildi.
İşe de yarayan bir item. Şimdi kendimizi yukarı çekelim. Akali'yi de yukarı çekelim. Bu arada Akali'nin mana çizmesiyle başlaması garip.
Seriye bağladı.
Benim tercih edeceğim bir durum değil.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Bir dakika sesi kontrol edeyim. Bu arada gördüğünüz gibi sadece şampiyon sesi %1'de. Onun haricinde hepsi geri planda. Çok safe oynuyor. Ben şöyle altın almak için böyle bir şey yaptım. Orada minyonları da kaçırmazsam harika olur. Biraz gel bakayım şöyle. Burada. Erik yiyeceğim. Bir de şöyle bunu bir atıp canını iyice azaltayım ki.
Bir rakibi katlettin.
Güzel kestik.
Alt kule saldırı altında.
Şimdi Lee bana doğru geliyor olabilir ama.
Başla.
Derken ah be.
Son nefesini verdin.
Alistar'ı hiç beklemiyordum. Ama Alistar'ın kill alması çok önemli mi? Biraz. Aşırı bir sıkıntı olacak şey değil.
Şuradan çizmeye de başlıyorum.
Rakip katledildi.
Güzel.
Geliyorum.
Takımda şu anda bireysel olarak herkes iyi. Umarım takım oyununda da güzel şeyler yapabiliriz. Bu arada ben de oraya doğru gideceğim.
Rakip katledildi.
En kötü supportlamaya giderim veya onların çıkmasına yardımcı olurum. Umarım ölmezler. Ölürlerse büyük sıkıntı. Ejder var 20 saniye sonra.
Rakip katledildi.
Şöyle W ile gideceğim ki göremesinler. Bu arada duvara yakın giderken
Rakip katledildi.
giderseniz
2'de 2.
Pantheon burada.
Seriye bağladı.
Bunu buradan çıkartmayalım.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Şöyle kili benim almam süper oldu derken Lee geldi sanırım.
Takımından biri katledildi.
Burada aslında Leona ile onu oynayabilirdik.
Bir rakibi katletti. Buraya kadar. Geliyorum.
Girecek mi? Girmedi. Güzel. Ben mid'i hızlıca ittireceğim. İttirdikten sonra şey yapabilirim. Şöyle bir W ile gideyim. Biraz can da depolamam lazım. Full can gitmek daha mantıklı gibi. Şunu da hızlıca alıp direkt oraya gideceğim derken hızlıca kestiler zaten.
Takımın ejderi katletti.
Aslında bir base atmam güzel olabilir ama Olaf direkt alamete doğru yönlendi.
Geliyorum.
Ben de yönleneyim. Şu alameti hızlıca bir alsak süper olur. Lee yukarıda zaman kaybediyor çünkü.
Geliyorum.
Pantheon bize döndü. Farkındayım. Ama onu da keseriz diye düşünüyorum. Şöyle bir vurayım.
Takımın vadinin alametini katletti.
Bana kaldı. Yine de sıkıntı yok. Akali buradaysa bile oynarım diyecektim ki. Şimdi takım üst kuleyi açarsa, açmaya oynarsa iyi olabilir. Biraz vurayım derken adam bir de yıldırım çıkmış. Tam böyle psikopat Akali şeyinde o.
Rakip katledildi.
Ona şu anda kill vermiş olsaydım çok sağlam eziliyordum derken.
2'de 2.
Güzel derken ah be, çok hatalı oynadım.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Durdum durdum hata yapmadım.
Son nefesini verdi.
Bu hata gerçekten kötü oldu.
Seriye bağladı.
İkinci itemde bir ilah sindiren alacağım. Bunun peşinden aklın sonunu yapıştıracağım. O Leona'ya güzel bir oyun yaptı ama onu keser mi? Alistar biraz daha bozuk olduğu için o Leona'yı kesebilir. Hızlıca şuradan mide salmak istiyorum. Akali böyle bir tarafta başka bir tarafta gözükürse mide salarım. Derken mide gelip duruyor. Sıkıntı yok. Şöyle biraz hasar vuralım.
Kuleye saldır.
Gel bakayım buraya. Güzel.
Şimdi kule olarak biz daha avantajlı olduğumuz için salmıyorum bu arada.
Kuleye saldır.
Şunu bir salmak istedim. Şöyle bir çıkacağım. Güzel. Olaf'ın bana gelmesi çok güzel oldu.
Takımından biri katledildi.
Kuleye vuralım. Bu kuleyi açalım.
Buraya kadar. İlk kule yerle bir oldu.
Normalde iki kuleye vurmak daha mantıklı ama bu kulenin altını özellikle almak istedim. Bu arada o Samira'yı orada kesersek harika olur. Nerede o? Buradaydı. Çıkmış sanırım. Aslında buraya oynayabilirdik derken Akali geldi.
Rakip katledildi.
Bir dakika abi. Şöyle bir...
Son nefesini verdin.
Ya var ya. Sıçram olsa oradan çıkardım da çok fazla zaman kaybettim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir de saçma oynadım açıkçası. 6100 golduz. Hala Akali'nin önündeyiz ama işte Akali'nin şöyle bir bozukluğu var. Ani hasarı çok. Her ne kadar geri kalsa bile adam gelip bizi tekleyebilir. O yüzden mesela koruma efsunu alacağım kesin. Bir dahakinde sıçrasız o kadar açılmayacağım. Kyle niye mi ittiriyor?
Tehlike.
İşte bu en sevmediğim oyuncu profili. Geldi benim middeki şeyi sulanıyor. Şöyle bir atayım.
Rakip katledildi.
Bana gelseydi o kill harika olurdu. Şöyle oraya oynayacağız. Fazla öndeyim.
Rakip katledildi. Seriye bağladı.
Devam abi.
Takımından biri katledildi.
Burada. Devam abi.
Rakip katledildi.
Güzel. O kill bana gelseydi mesela Kyle doğmuş olacaktı. Takımın bunu bilerek hareket etmesi daha mantıklı olabilir.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şuradan hızlıca base atıyorum. Zaten 1100 gold'u almış olacağız.
Alt kule saldırı altında.
Ejder'i de alırsak güzel olur. Henüz jungle obje kaçırmadı.
Kule yıkıldı.
Sıradaki item ne alabilirim? Aslında şu savaşçı çizmeleriyle koruma efsununu alırsam biraz daha garanti güzel oynayabiliriz. Bu arada birebir de Lee Sin'i keserim.
Aman vermiyor.
Affetmem.
Bu şampiyona saldır.
Ama arkası var ya.
Başla.
Derken tahmin ettim bu arada bunu, o yüzden fazla şey yapamıyordum. Şuradan bir görüş atayım. Bir de ejderden görüş atmaya gideceğim. 3, 3, 400. Tamam, o görüş geçince giderim. Şöyle bir W açıp gidip Akali'ye biraz hasar vurmam güzel olabilir. Bir dakika abi, oraya gideceğiz tabii ki de.
Seriye bağladı.
Fokusum ejder.
Orta kule saldırı altında. Takımın ejderi katletti.
Akali'ye dönmemiz lazım bence. Tamam, Olaf'ı gördü ama beni görmedi.
Rakip katledildi.
Hala görmedi. İşte beni görmediği için böyle bir şey yapmış bulundu.
Bir dakika şöyle. Ah be.
Aman vermiyor.
Gel buraya. Tutuştur attım, o öldü.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Kai'Sa niye doğmadı?
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Kai'Sa'nın doğması lazımdı. Sanırım tam zamanında şey yapamadık. Ben kestim, ondan sonra Kai'Sa ölmüş olabilir. 7900'üz, gayet iyi. Şuradan Bingol'da şunu alayım. Koruma efsunu da alınca biraz daha hem Akali'ye hem de diğerlerine karşı iyi oynayabilirim. Bu arada Lee Sin fitliyor, Samira fitliyor.
Üst bu şampiyona saldır.
Rakipte bir tek Pantheon fitlemiyor. İyi bir durum değil. Rakibe gelince bile üzülüyorum. Kendime gelince daha çok üzülüyorum. O yukarı gideceğim bu arada. Geliyorum atayım.
Geliyorum.
Şimdi W'müzü açtık.
Rakip katledildi.
Görünmemek için böyle bir şey yapıyorum.
2'de 2. Rakip katledildi.
Ulti atmama gerek yok gibi şu anlık. Kili Samira'ya salacağım derken Leona aldı sanırım.
3'te 3.
O Kyle aldı pardon.
Seriye bağladı.
Kyle'a salacaktım. Kyle aldı. Güzel oldu. Ama her şeyi de salmayalım be Kyle.
Rakip katledildi.
Bu kuleyi oynayabiliriz. Ama mid'e de oynayabiliriz. Mid şu anda daha cazip gibi. Şuradan mana için bir de erik yiyeceğim. 4-3-5'iz gayet iyi. Şöyle hızlıca bir açalım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oo, Akali'ye güveniyor. Çıkarız buradan ya bence. Çıkmamız lazım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gereksiz zorlamaya gerek yok. Base attım. Leon öldü yüksek ihtimal yukarıda. Diye o da öldü.
Takımından biri katledildi.
Şimdi şuradan bir aklın sonu alalım. Aklın sonundan sonra bir ebedi küre çekerim hasar için. Bir de veya şunu çekebilirim, fani hatıratı. Hem Alistar için hem Pant ya diğerleri için. Ama özellikle Alistar için.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Güzel. Gel bakayım buraya.
Bir rakibi katlettin.
Leone neden doğmadı onu anlamadım işte.
Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Bir dakika çıkacağım ama. Şu Pantheon'a bir ulti yakışır.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Güzel.
Bağladın.
Takımı niye dolduramıyorum?
Geliyorum.
Etki alanında mı olması lazım acaba? Derken adamlar önü nasıl etki alanında olacak? Şuradan biraz can da dolduralım. Mid'e oynamak istiyorum. Derken Akali geldi. Beni direkt kesebileceğinden dolayı diğer koridorlara yönleneceğim.
Durdurulamıyor. Kuleye saldır.
Akali buraya gelecek.
Koruma efsunum var.
Aman vermiyor.
Güzel. Güzel güzel güzel. Gayet iyi. Samira'yı da keseriz bu arada. Biraz öne gelsin.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hemen çıktı. Sıkıntı yok. Şuradan bir kulenin indikatöre kadar açsaydık harika olabilirdi bu arada. Gel bakayım buraya. Çıkabilir miyim derken ah be.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Doğru hesaplamayı yapmamışız.
Aman vermiyorsun. Son nefesini verdin.
7-4-6'yım. Maç biter mi? Bitme ihtimali var.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bizimkiler bitirebilir.
Ezip geçiyor.
Bitmese daha iyi ya. Çok erken bitti bu maç. 12 dakikada maçı aldık.
Durdurulamıyor.
Hatta 13.
Buraya kadar.
Gerçi sanırım videoya geç girdim ama 13-14 dakikada maçı bitirdik. Böyle maçlar biraz daha çerez gibi.
Zafer.
Aşırı zorlanmıyoruz da güzel oluyor. Şimdi bir bakalım. Oyun bize bir şey vermiş midir hiç bilmiyorum. Tahmin de edemiyorum. Olaf MVP'yi almış. Güzel. Bize hiçbir şey vermemiş. Vay. 12.000 hasar. Güzel. Ortalama oynadık. Herkese iyi seyirler.